Evet sevgili dostlar, gelen istek üzerine görüşmediğim aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor açılımı yapacağız. Evet. Şimdi kağıtları 1 ve 2 yapıyorum. Bakalım neler çıkacak. Birinci kağıt mı, ikinci kağıt mı? Hangisiyle uyumlandınız sevgili dostlar? Başlıyorum. İkinci kağıdı hemen köşeye ayırdım. Birinci kağıdımızı açtım. Birinci kağıdımızda sizin burada çok fazlasıyla aklımdaki kişi için mücadele vermiş olduğunuzu gösteriyor ve yeni başlangıçlara geçmek zorunda olmuş olduğunuzu da gösteriyor burada. Bu yeni başlangıçta siz çok baş tacı edilmişsiniz fakat akabinde diğer insanların etkisi altında kalma. Yani bu ne olabilir? Ailesinin etkisi altında kalma veya ailesini daha çok bu ilişkiye karıştırma ya da arkadaşlarını daha çok bu ilişkiye karıştırma pozisyonları söz konusu olmuş olarak gösteriyor. Aslında bu görüşmediğim aklımdaki kişinin açılımı ama sizin daha bitmemiş, devam edecek olarak gösteriyor. Geçici bir denge bozukluğu yaşamışsınız. İlişkinizde, iletişiminizde bu geçici olan ilişki bozukluğunda neyi toparlamanız gerekiyor? Buna bakmanız gerekiyor. Her ikinizin de kendi köşesine çekilmiş olduğunu gösteriyor burada sevgili dostlar. O zaman neyi onarmanız gerekiyor? Ne yanlıştı? Buna bakılması gerekiyor. Eğer bu iletişimi toparlayamazsanız ilişkiniz için çok az bir zaman kalmıştır diyebilirim sevgili dostlar. Bunun için geçmiş gelecek bağlantısı kurmanız gerekiyor. Tekrardan evet, siz de onun için mücadele etmişsiniz. Şimdi o sizin için mücadele edecek olarak gösteriyor. Geçmişte de böyle kısa bir ayrılıklar söz konusu olmuş, yalanlarını yakalamışsınız olarak gösteriyor. Fakat kendisi değişmiyor. Bakın kendi pozisyonunu koruyor. Burada bunu da göz önüne alarak şu anki görüşmediğim aklımdaki kişiyle devam edecekseniz bunu göz alarak hareket etmek zorundasınız ki değişmeyecek olmuş olduğunu gösteriyor. Eğer yalanları varsa aynı sistemde devam edecek. Biliyorsunuz ki bazı insanlar için bu bir alışkanlıktır ve vazgeçemezler. Bu kişiyi seviyorum diyorsanız görüşmediğim aklımdaki kişiyi bu sistemde lütfen kabul edin ki tekrardan zaten geri gelecek olarak da göstermiş ben de. Evet, ikinci kağıdı seçen sevgili dostlar, açıyoruz. Wow, tam bir ayrılık ki gerçekten görüşmediğim aklımdaki kişi olmuş. Burada kendinizi sömürülmüş olarak hissediyorsunuz sevgili dostlar. Birbirinize olan çekiminiz Her şeyin önüne geçmiş. Yani birbirinizi beğenmişsiniz, çevresine bakmamışsınız, mantık devre dışı kalmış, tamamıyla duygusal olarak hareket etmişsiniz ve bunun hemen akabinde de şu an üzüntü içerisindesiniz ve kendinizi hapiste gibi hissediyorsunuz. Bu çok kötü bir şey çünkü hayattan da yaşadığınız hiçbir şeyden de zevk almamış olduğunuzu gösteriyor sevgili dostlar. Bundan dolayıdır ki evet onu merak ediyorsunuz, onu izleme durumundasınız. Bu işte internetten izleyebilirsiniz veya evet, ortak tanıdıklar vardır. Oradan da bilgi ediniyor olabilirsiniz. Ama öncelikle şu günleri sakin bir şekilde atlatmanızda fayda var. Haber bekliyorsunuz ve kendinizi güçlü hissetmek istiyorsunuz. Yani nedir bu, bir kin, intikam tarzı değil de evet bana bir gelsin de ben kendimi bir iyi hissedeyim tarzında. Yani benim dediğim olsun, benim sistemimde devam etsin tarzında da duygu ve düşüncelerinizi burada görebiliyorum. Bunun için şu an beklemedesiniz, ikilemlerdesiniz. Gelir mi, gelmez mi, olur mu, olmaz mı tarzında. Bakalım aklımdaki kişinin duygu ve düşünceleri de sizinle ilgili neler olacak? Herhangi bir dönüşü söz konusu olacak mı? Evet, ara ara onun aklına geliyorsunuz sevgili dostlar. Aslında yine burada aklımdaki kişi sizi başkalarında arıyor olarak göstermiş. Başkasıyla da mutluluğu söz konusu gözükmüyor burada ama her defasında sıkıntı ve problemleri size yansıtmış olduğu için tekrar tekrar içinize dönüş yaşıyorsunuz. Bu biraz sıkıntı. Evet, görüşmediğim aklımdaki kişi sizinle beraber olan güzel günlerini epeyce bir özlüyor. Siz biraz çok kırıldınız. Biraz derken evet, cümle de biraz kırık oldu ama siz kırılmışsınız. O güzel günleri düşünüyorsunuz. Tekrar neden olmasın diye düşünüyorsunuz. Ama şu an gerçekten görüşmediğim aklımdaki kişi pişman.